Merhaba arkadaşlar. Ons altın günlük analizimiz için karşınızdayım. Dün piyasa kapalıydı. Bugün güncel bir analizimizi yapalım. Ekranı temizledim. Sıfırdan tekrar bir analize başlayalım. Şimdi günlük grafikteyim. Özellikle günlükte burada kırılan direncimiz bizim için düşüşlerde bir destek görevi görecektir. Oldukça önemli bir görüntü var. Şöyle hemen çizelim. Fiyat etiketimizi de atalım şöyle. 4380 seviyesi günlük grafiğimizde günlük destek olarak karşımıza çıkabilir. Hacimli bir mumla kırılmış, üstünde kapanış geldi günlükte. Gayet güzel bir görüntü var. Aynı zamanda bu bölgeye baktığımızda bir üçgen formasyonu kırılımı var. Onu 4 saatlik grafikte daha net gösterebilirim. Geçelim 4 saatlik grafiğimize. Şimdi 4380, pardon, şunu görünürlüğünü açalım. Evet. Şimdi 4 saatliğe baktığımızda şu bölgede bir üçgen formasyonu oluşmuştu. Şöyle çizelim. Beyaz yapalım, belli olsun. Bu üçgen formasyonu kırılıp aktif olduktan sonra zaten biliyorsunuz ki yoluna devam etti. Bu üçgen formasyonunu daha önceki analizlerimde de hep paylaşmıştım. Şimdi formasyon kırıldı, aktif oldu. Yukarı yönlü hareketine 4 saatlik grafikte devam ettiğini görüyoruz. Ara dalgalarda küçük yine formasyonlar yaptı. En son bu bölgede direnci kırmadan evvel burada bir üçgen formasyonu yapmıştı. Bu üçgen hedefini aldı arkadaşlar. O yüzden tekrardan çizmiyorum. Şimdi güncel zamana geldiğimizde, yeni bölgeye geldiğimizde 4380 desteğinin önemli olduğunu söyledik. Burada bir üçgen formasyonu oluşmuştu. Şuradan bir Fibonacci bakabilirim. Henüz derin bir düzeltmeye gitmediğini görüyoruz. Şurada ufak bir 38.2 Fibonacci seviyesine yaklaştı ama güzel bir düzeltme hala gelmedi. Gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü artık bayağı bir yükseliş geldi. Düzeltmeyi de hak etti. Ama ana trendimizin yukarı yönlü olduğunu kesinlikle unutmamalıyız. Şimdi saatlik grafiğe geçtiğimde Saatlik grafikte küçük düzeltmeler yapıp yeni impuls hareketlerini yaptığını görüyoruz. En son saatlikte bu seviye üstünde direnç kırılımı oldu fakat mum gövde kapanışının gelmediğini görüyoruz. Şu an burası bizim için direnç olarak çalışıyor. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar bu bölgede. Şimdi en son yükseliş impulsunu yaptı. Düzeltmesini yaptı saatlikte. Burada açılış esnasında bir gap oluştu. Şöyle 15 dakikalık grafiğe geçmek istiyorum. Yapılmış bir analizim var 15 dakikalıkta. Bakın bu bölgede açılışta bir gap oluştu. Burası aynı zamanda bu M15 dalgası çıkan hareketin 61.8 Fibonacci seviyesi. Yeni bir impuls hareketi direnç üstünde oluşmadı ama ben buradaki direnci kırdığı için üzerinde kapanış getirdiği için şuradaki direncin burayı bir impuls olarak kabul ettim. Ve bu bölgede bir düzeltme eğer gelirse bu bölgenin güzel bir alım bölgesi olabilme ihtimaline karşı notumu aldım, takibini yapıyorum. Şimdi geldiği bölgede küçük bir üçgenimsi görüntü de var. Bakın burada şöyle çizerek göstereyim. Yani bu üçgen kırılırsa, ki kırılmış, ama burada önemli olan üçgenden ziyade direnç çok kuvvetli. Çünkü bakın iki kere açılıştan sonra deniyor, üstünde kapanış getiremiyor. O yüzden direnci takip etmek oldukça önemli. Hemen dirence fiyat etiketini şöyle atalım. 4526 seviyesi yukarı yönlü hareketi için mum gövde kapanışlarının yapılması gereken bir bölge. Bunu yapmadan evvel eğer aşağı doğru bir hareket gerçekleşirse burada açık olan gap doldurulmak istenebilir ve güzel bir düzeltme seviyesi olan 61.8 Fibonacci seviyemiz görünmek isteyebilir arkadaşlar. Bunun da uyarısını yapalım. Burada güzel bir impuls hareketi oldu. Correction yaptı. İmpuls hareketi, correction gelebilir. Gelmezse eğer 4526 üstünde kapanış gelirse bakın şuraya bir wick attı, iğne attı. 4536 takip edilmeli. Bunun da üstünde devamı gelirse 127.2 extension seviyemize bakacağız. Hemen şu fiyatı düzelteyim.
127.2 extension seviyemizin 4561 olduğunu görüyoruz. Şöyle fiyat etiketi de atalım. Yani bu impuls hareketi yoluna devam etmek isterse hedefinde bu olacaktır. Aslında sadece direkt burayı kırıp gitmek değil, düzeltme yapıp bu seviyeden hareketlenirse buradan bir alım işlemine girecek olursak yine bunun hedefi öncelikli olarak direnç bölgesi, sonrasında uzun vade tutmak isteğindeyseniz 4561 bölgesi hedeflenebilir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Noel tatilindeyiz. Piyasalarda hacimsizlik olabilir. Abuk subuk hareketler olabilir yıl sonu. O yüzden dikkat etmekte, yatırım kararlarınızı kendiniz vermekte önemli bir karar olacaktır. RSI'ye bakalım. RSI aşırı alıma gelmiş. Şu an düşmüş. 64 seviyelerinde hareket ediyor. 15 dakikalık grafikte. Ana trendin yukarı olduğunu dediğim gibi unutmayalım. Şu an bir yükseliş hareketi geldi. Düzeltme gelirse güzel bir alım fırsatı bizler için oluşturabilir. Bu seviyeye geldiğinde fiyatı, dalgaları takip etmek önemli. Neyi kastediyorum? Gelsin, burada bir destek oluştursun, desteği kırmasın, ufak dirençleri kırsın, kafayı kaldırsın. Ondan sonra biz emin olalım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanala destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.